Şimdi arabamıza pasta cila nasıl atıyoruz? Diyelim ki pasta cilanız elinizde yok. En basit yöntemle şöyle yapabiliyorsunuz. Ben kendim denedim, yaptım ve de çok da güzel bir sonuç aldım. Diyelim ki arabanızı korumak istiyorsunuz. Pasta cila elinizde yok. Acil bir şekilde yani ya da imkanınız yok gidip almak için. Bunun basit bir yöntemi de var. Diş pastasını alıyorsunuz. Onu istediğiniz bölgeye hafif, çok hafif bir şekilde sürüyorsunuz. Elinize bir sünger, süngeri alıyorsunuz. Sünger ama özel bir süngeri var. Biraz daha sert yani o süngerden. Böyle onun üzerine sürüyorsunuz ama hafif sürüyorsunuz arkadaşlar. Böyle çok kaba bir şekilde sürmüyorsunuz. Sonra varsa elinizde bir pastacılar makinesi falan, işte onlardan bir olmasa da o elinizle onu yediriyorsunuz. Arabanın üzerine biraz bekleyip hafif, daha sonra hafif bir ıslaklık yapıyorsunuz. Bir hafifçe böyle bir su septiriyorsunuz. Çok hafif ama. Sonra biraz bekliyorsunuz böyle, ondan sonra o ıslak şekilde onu elinizle geçiyorsunuz. Ve yediriyorsunuz onu, yediriyorsunuz ve güzel bir sonuç alıyorsunuz. Şimdi geçelim uygulamaya arkadaşlar. Daha yakın çekim yapalım. Şöyle. Şimdi ben pasta ve cila kullanmadım. Çünkü size o basit yöntemi göstermek istiyorum. Elimizde bir diş pastası var. Evet, görüyorsunuz. Şu. Bunu hafif. Şimdi diyeceksiniz ki bu boyaya zarar vermez mi? Hayır arkadaşlar, boyaya zarar vermiyor. Aslında besliyor boyayı da, daha güzel parlaklık veriyor boyaya. Şimdi bunu biraz bekliyoruz kurusun. Evet arkadaşlar, şimdi bu biraz kurudu. Bak çıkmıyor arkadaşlar, oynamıyor. Onu ben ne yapıyorum? Hafif bir su şöyle bir ıslatıyorum onu. Daha sonra benim tabi makinem var. Şimdi ben bekleyeceğim şöyle makineyle güzel bir parlatma yapacağım. Şöyle, şöyle geçeyim. Bakın arkadaşlar.
Şu şekilde. Şimdi görüyorsunuz. Şu kısmı hafif birikti hepsi. Şu kısmı görüyorsunuz arkadaşlar şuraya. Bakınız. Şu kısım beyaz kaldı, birikti. Şu makine hepsini bir araya topluyor. Biz ne yapıyoruz onu? Bezimizi alıyoruz. Bezimizi aldığımızda şöyle onu bir daha ıslatıyoruz şöyle hafiften. Arkadaşlar farımız şu an parlamış durumda. Yani siz oradan görüyorsunuz herhalde zannettiğim kadarıyla. Parladı. Şu paslanmaz çeliği şöyle siliyoruz. Şimdi boyada da uygulamalı yapacağız arkadaşlar. Şöyle şu şekilde hem sıyrıkları gideriyor hem temizleniyor. Eski hani boyanın üzerine toz yapışır. Daha sonra yıkasam bile o yani yıkanmış araba güzel gözükür ama o üzerindeki o kir ince tabaka, çok ince bir tabaka kaybolmaz. Ama bununla veyahut da pasta cilayla net bir şekilde kaybolduğunu görüyorsunuz. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar beyaz. Ben şimdi hafif onu şöyle yapıyorum. Gördünüz. Onu şimdi biraz ıslatacağım. Evet. Şöyle ıslattım arkadaşlar. Şunu görüyorsunuz. Şöyle siliyorum. Hiçbir boyaya hiçbir zarar olmuyor. Şöyle aslında boyayı daha çok besliyor. Yani korkulacak bir durum değil. Ben şimdi makineyle yapmadım. Size sadece şöyle uygulamalı bir şekilde göstermeye çalıştım. İsterseniz makineyle de onu da gösteririm şimdi bir dakika. Şöyle. Ettiğiniz şeyler arkadaşlar. Şimdi ben bunu sürdüm üzerine ya. Ama ilk önce ben arabayı daha önce videoya başlamadan önce bir şurasının tozunu bir almıştım. Yani hemen üzerine yapıştırmıyorsunuz. Tozunu alıyorsunuz ilk önce. Daha sonra üzerine bakın hemen çekiyor, hemen kuruyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Çok da şey yapmayacaksınız. Evet, bekliyoruz biraz böyle. Daha sonra hafif bir ıslatacağız. Çok hafif. Bunu pastacılarda yapmıyorsunuz. Pastacılarda daha farklı bir uygulama yap. Onu da Şeyini çekeceğim. Şimdi kurudu. Ben hafif bir ıslatıyorum onu. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şunun üzerindeki şeyini çıkarıyoruz. Yani yorganın çarşafını çıkarıyoruz. Altında bunun sünger vardır. Siyah bir sünger, bakınız. Evet arkadaşlar, şimdi su yapıyoruz. Şöyle ıslatıyoruz biraz. Haliyle kurudu çünkü. Elimizdeki bezle onu siliyoruz. Şimdi ben haliyle bu bez hem ıslak hem üzerindeki pastanın şeyi sildikçe üzerinde yapıştığı için ben şimdi bezi değiştiriyorum. Temiz bir bez alıyorum. O temiz bezle güzelce parlatıyoruz bölgesini. Ve yapmış olduğum yerden öbür yeri size şöyle göstereceğim. Şimdi elime kuru bez aldım. Hafif bir ıslatıyorum tekrar. Diğer temiz bezi geçiyorum. Bezdeki farklılığı siz de bile görürsünüz arkadaşlar. Şuraya bakınız. Arabanın üzerini yaptığım şu taraf bu tarafın önünde hiç değmemişti. Görüyorsunuz. Şimdi kıyas şey yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızı yapmış olduğumuz yer, cilamızı yapmış olduğumuz yer şu kısım arkadaşlar. Şurası yapmamış olduğumuz bölge. Şu bölgeyi görüyorsunuz farklılığı. Belki farkına varabiliyorsunuz, belki varamıyorsunuz ama net bir şey.
Evet sevgili dostlarım, şimdi arabamızın pasta cila bakımını, şeyini az bir özetini yaptık. Biz bu uygulamayı yaptık. Sizlere biraz gösterdim. Şu şekilde daha sonra şimdi kamerayı göstermedim yerlerde ben kendim bir düzenlemesi yaptım. Biz şöyle bir sildim tekrar üzerinde ve sonuç harika arkadaşlar. Mükemmel bir sonuç aldık. Şimdi yaptığım yerleri, yapmadığım yerleri bir özetini tekrar yapalım. Şu şekilde. Pırıl. Yapmadığım yerleri göstereceğim şimdi. Buralar yapmadığımız yerler. Şu köşeler yapmadığımız yerler. Şu köşeler, şuraları yapmadım. Bunları da başka bir zamanda yapacağız. Şu şöyle. Şu şekilde buralarını daha sonra yapacağız arkadaşlar. Ama bizim uygulamalı olarak yaptığımız yer şurası. Şurası arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hatta gökyüzünün mavisini görüyorsunuz. Bulutları görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde. Malzemelerimiz bu. İki bez. İki bez. Şöyle. İki tane bez. Bir makinamız var. Bir diş pastamız var. Suyumuz var. Artı bir önceki videomda diğer arabaya bir malzeme kullandık. Jantları temizlemek için arkadaşlar. Mükemmel sonuç. Yani o malzeme daha sonraki dönemlerde, yani arabanın yağmurda çamurda gidiyorsunuz ya. Yani tabii ki pislik bulaşıyor ama bir eskisi kadar değil. Şu şekilde arkadaşlar görüyorsunuz. Hatta gökyüzünün mavisini görüyorsunuz. Böyle.
Evet arkadaşlar, şimdi ben size bunu neden bu videoyu çekme gereği duydum? Belki imkanı olan arkadaşlar var, belki olmayan arkadaşlar var. Ha ben arabamı temiz tutacağım, şöyle yapacağım derseniz, hani imkanım var, 150-200 lira vermeyeceğim, pratik şekilde bunu yaparım derseniz bir diş pastası alırsınız. Hiçbir zararı yok arkadaşlar. Dediğim gibi yani uygulamasını yaparsanız en güzel şekilde sonuç alırsınız. Yani bunu bu şekilde yaparsanız güzel bir sonuç alırsınız. Arabanın ince sıyrıklarını dahi gideriyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu çok güzel de bir yöntem. Bunu ben burada bir ustadan aldım tarifini. Dedi ki kardeşim dedi, eğer dedi pastacılar kullanmak istemiyorsan, bazıları dedi abim kullanmak istemiyor dedi arabasına dedi. Güzel sonuç dedi, diş pastasını da alabilirsin dedi. Ama dedi çok hafif bir şekilde yaparsan bu uygulamayı çok güzel de bir sonuç alırsın dedi. Onun için böyle bir uygulama yapayım dedim. Bir şey göstereyim size dedim. Ondan ve güzel sonuç aldık. Bu arada da arkadaşlar yağmur suyu da üzerinde tutmuyor, yani akıp gidiyor. Yağmur suyundan şey yaparsanız şöyle bir uygulama yapalım. Bakın arkadaşlar şöyle su akıp gidiyor, bakınız. Su akıp gidiyor, bakın. Bakın. Hop, bak, bakın aşağı doğru süzülüyor. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Böyle bir özetiydi bunun. Daha sonra net bir şekilde, detaylı bir şekilde bunun cilasını çekeceğim. Kendim yapacağım. Hiç götürmeyeceğim şeye, yani ustaya. Kendi her şey malzemem var. Artı şöyle bir şeyim var. Hem pasta cila malzemesi alacağım. Hem bu diş pastası. İkisini karşılaştıracağım. Onu da yapacağım arkadaşlar. Ben sonucu çok beğendim arkadaşlar. Yani güzel bir sonuç aldık. Şimdi şu üstü tamam. Artık yarın kenarlarını daha bir müsait yere arabamızı park ederiz. Kenarlarını, farlarını detaylı olarak yapacağım. Hava da güzel, yağmur yok. Tabii ki ne olur bilmem, Allah'ın bileceği iş. Yağmur olmazsa da biz üstünü, kenarlarını, iki kenarını, arkayı hepsini bu şekilde uygulamalar yapacağım. Bunu Pratik olarak benim hoşuma gitti. Onun için böyle uygulama yapıyorum. Ve biliyorsunuz diş macunu da hani beyazlatır, temizler, tortu bırakmaz. Ben de öyle bir uygulama yapayım dedim. Bezi de gösterdim zaten. Bezde bir hangi arabanın üzerine sürdüm, bir silme yaptım, simsiyah. Bir de diğer tarafı, hiç dokunmadığım taraf tertemiz duruyordu, görüyorsunuz. Yani bu şekilde. Eğer videomu beğenirseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz videoları istiyorsanız arkadaşlar diğer arabalara da farklı uygulamalar yaparız. Yani lütfen yorumlara bildirin, yazın. Ona göre biz de davranışımızı hangi yöne yönleneceğimizi sizin yorumlarınızdan şekillendireceğiz. Teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Biz böyle bir uygulama yaptık. Beğenirseniz like atarsınız, yorum yaparsınız. Dediğim gibi yorumlarda hangi tarz uygulamaları yapalım onları da yazarsanız ona göre bir detaylı bir şey yaparım. Bütün yorumları. Daha sonra yorumlarınızı tabii ki yorumlayacağım. Onları uygulamada da arkadaşlar şu şekilde istemişti. Onları da bildireceğiz haliyle. Teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Teşekkürler. Herkese kolay gelsin.